Merhaba sevgili takipçilerim. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlar. Bizi soracak olursanız İbrahim Efe'nin ödevleriyle uğraşıyor.
Allah.
Görüyorsunuz üç ellere geçtik. Öğretmen bugün bu ödevi verdi.
üç, altı, üç, üç, altı, sekiz, altı, sekiz, üç, altı, dokuz, üç, altı, dokuz, on beş, on, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz.
Tırtıl ödevini. Ayhan kolay gelsin oğlum. Perdeleri yavaş yavaş yıkıyorum arkadaşlar. Şu diğer tarafını Serkan taktı. O da Abaskil'e video çekmeye gitti. İbrahim Efe ödev yapıyor. Evin hali berbat. Ben dip bucak temizlik yapacağım.
üç, altı, dokuz, üç, altı, dokuz, üç, altı, dokuz, on, on iki, on dört, on beş, on altı.
Kanepe örtülerimi falan da yıkamayı düşünüyorum. Bu da kış temizliğimiz olsun artık. Perdesiz evde acayip çirkin oluyor gerçekten.
Düşüyordum arkaya.
Şöyle çamaşırlar falan zobanın üstüne atıyor. Kışın güzelliği de var. Hani kötü yanı da var.
Hmm.
Dışarıya çamaşır teli bağladım arkadaşlar. Oraya da çamaşırlarımı sereceğim biraz sonra.
Bir şeymiş.
Bugün ne yapacağım? Bugün sizlere selam videosu göndereceğim.
Abi dokuz, on dokuz,
Ee, bir tane takipçimizden bizlere hediye göndermiş. Onları göstereceğim sizlere.
on, on dokuz,
Hatta iki tane takipçimden hediye geldi. Onları göstereceğim canlarım. Bakalım bu videomuz bize ne getirecek ben de bilmiyorum. Biraz evler falan toparlayayım.
yirmi dokuz yok mu?
O zaman Ayhan'ım e, perdeleri taka dursun. Ben de bir evi süpürüm, silim. Tozunu falan alın bir. Gözümüz gönlümüz açılsın canlar. Temizlik imanın yarısıdır. Gerçekten pasaklı olduğu zaman insan kendini hasta gibi hissediyor.
yirmi,
Boynundan kılıç kalktı.
<laughs> Boynundan kuluş mu kalktı kuzum benim? Yine sana kaldı, görüyor musun iş?
yirmi,
İyi hadi kolay gelsin.
on yedi, adak,
Sevgili takipçilerim, kanepelerimin örtülerini makineye attım.
adak, ay, adak, ayak, ot, a, ot, atak,
Şöyle altın üstünde temizledim, çektirdim. Perdelerin yarısı yıkanıyor. Ayhan burayı takıyordu ama çocuk odasının perdesiyle karıştırmıştık. Kısa gelince anladık.
a, i, tik, atik,
O zaman perdemiz yıkana dursun, fonlarını falan attım. Ben de bir taraftan çamaşırlarımı bir serim.
E, K, E, A, K, D.
Yeni telime. Sevgili takipçilerim, şuraya bir çamaşır teli bağladım. Çünkü oraya seriyorum. Yağmur yaştan olmuyor. Buraya seriyorum. Buraya da. Sevgili takipçilerim, çamaşırlarımı oraya seriyordum. Artık kar yağıyor. Oraya da kar değiyor. İçeriye seriyorum, kıva almıyor. Dışarıya seriyorum, yağmur durutmuyor. O yüzden sabahleyin kalktım. Buraya bir çamaşır teli bağladım. İki gündür de makineyi çalıştırıyor. Seremedik. Bir de şimdi de perdelerle uğraşıyor. Allah'tan perdelerin serilme şeysi yok. Onları yaşıyla serdi Ayhan. Astı.
Biraz uğraştı. Öteki tarafınkini bu tarafa takmış. Boynun ağrıdı mı Ayhan?
Yo.
Takarken ağrıdı diyordun ya.
O içerideki ne alaka nerede?
Hı?
İçerideki biraz uzun ya.
Evet. Çok olunca bu adam şey diyor.
Ha.
Bunlar da çocukların çarşafları. Şöyle atın bari bir.
Zeytin.
Zeytin zeytinden gelsin. Şeye girecek bunların içine. Hiç durası yok hiç. Bak bak. Ah arsıza, ah arsıza.
Bir dövüşüyorlar anne de aynı ikisi. <laughs>
Onlara bakma. Onlar birbirsiz yapamaz.
Bak bak İbrahim bize bakıyordu, hemen içeri nasıl kaçtı bak. İp boş. Gördük seni.
Ne örüyor ki?
Pencereden bakıyordu bize. Kamerayı döndürünce hemen kaçtı içeriye.
O da ödev yapıyor, hiç de yapası yok. Vallahi ben de ne öreceğimi şaşırdım. İki arada bir derede kaldım değerli takipçilerim.
Onlar sığmadı da onlar nasıl atacak?
Hı?
Onlar sığmadı diyor.
Ee,
Yok mu başka til?
til var da şey yok. Çamaşır tili yok. Başka nereye? Oraya mı yapacaktın?
Bir, bir ucdan yine aynı şöyle.
Hı?
V şeklinde. <laughs> Bak yine gördüm. Şunu sökelim anne. Bu da olmaz ya daha.
Anlamadım.
Şunu sökelim diyor. Şu aşağıdakini.
Aman da
Köpeklerim de orada.
Bunu, bu kuruyunca da ötekini serelim. Hiç oldu. Sermeye
Seriye bakın arkadaşlar. Kar, karı dağıtmamış.
Sera uçtu. Sera yağmurdan uçtu. Hortumları olunca hortum da atmadı şey karı.
Kar, yağmur da iyiydi de. Kar, karı dayanamadı kara.
Zaten annem hava ısındı, tavuk şey ısındı dedi, sararmış iyice dedi Leyla anne. Ben de açtım canlarım, onu da unutmuştuk. Tavukları sağ olsun yayılmışlar, iyi olmuş. Hiç acımadım vallahi.
Korkmuyorum, o yanına geçeyim mi?
Gel. Şeyden çamaşırlardan mı gözükmeye?
Ha.
Geçersin geç.
Yağmur yağıyor daha şimdi.
Nereye canım istiyorsa oradan çek.
Bak. Bak arsız keyfine bak.
Hemen oynayacak.
Gel orada dur.
Çamaşırlarımı serdim canlarım. Hadi o zaman geçelim bir de gelen kargomuza bakalım, hediyemize.
Aynen.
Gel.
<laughs> Şöyle geçelim hemen.
Sevgili takipçilerim, bu hediyemiz e, Kanada'dan Havva Arı ve kayınvalidesi Hediye Arı'dan gelmiştir bizlere. Hasan kardeşime göndermişler. O da Elmas'a da göndermiş. O, onlar da rızıklansın demişler. Allah razı olsun. Gerçekten hani e, ben Hasan geldiğinde söyledim zaten. Bizim ihtiyacımız yok kardeşim. Bir fakire fukaraya vereydim dedim. Ama Havva abla Elmas'ın çocukları da rızıklansın diye söylemiş. Gerçekten beni çok duygulandırdı. Allah razı olsun Havva abla. Ee, neler getirmiş Hasan kardeşim, şöyle bir göstereyim Havva ablanın şeysinde.
Sayalım. Öncelikle bir sayalım.
Evet, havlu kağıt gelmiş.
Havlu kağıt. Bu ne anne?
Bir koli yumurta.
Yumurta.
Yumuşatıcı o gün poşette ters koymuştuk.
Yumuşatı.
Biraz akmış arkadaşlar.
Bu ne?
Bu da şey herhalde.
Ne?
Çamaşır makine yıkama he.
Koku şeysi.
Bu da bir, bir, bir koli, bir koli muz.
Tozu değil de jeli. <laughs> Bir koli muz mu?
İki, üç koli.
Limonata almış Hasan kardeşim ki.
Bu neydi?
Şöyle bir kilo yakın toz şeker. Ha iki kiloymuş. Çocuklar yesin diye halleyi almış.
Muz zaten yarısını gidelim biz.
Bu ne?
He, muz koymuşlar. Bir buçuk kilo biber salçası, domates salçası koymuşlar. Domates salçasıymış.
Bir o şey, şeker.
Evet.
Attık bir koli.
Onun üstünde de
Şöyle bir paket
Zeytin, zeytinyağı.
zeytin.
zeytin koymuşlar.
Yağ koymuşlar bir pakette.
Tamam annem. Otur da ben göstereyim İbrahim Efe.
Bir litre mi?
iki litreye yakın sıvı yağ.
İki litre. Bazı reklam
Şöyle bir evin ihtiyaçlarını almışlar. Her eve lazım olan bir ihtiyaç.
Un, un.
beş kilo yakın un almışlar.
beş kilo un. beş kilo yakın un. Bir tane de yoğurt.
bir litre süt.
Süt. Bir de bir tane de yoğurt.
Şöyle üç, üç kilo yakında yoğurt.
Yoğurt.
Bir kaşar peynir almışlar bir kiloya yakın.
Peynir.
Bir kilo zaten.
He.
O ne anne?
Olma mı?
beş kiloluk da makine ovası almışlar.
Yoğurt.
Matik.
bir kilo çay.
Bir kilo kekik.
Dur anneciğim.
Kekik diyor.
Dur anneciğim. Arkadaşlar şöyle e, kanat but alınmış. Bir adet tavuk. Baldo pirinç alınmış. Kaç kilo? İki buçuk kilo da pirinç koymuşlar. Allah razı olsun. Allah keselerine bereket versin inşallah. Bir de sevgili takipçimden bana şöyle bir çaydanlık geldi. Bu takipçim Büşra Pektaş. Allah razı olsun. Kesesine bereket olsun inşallah.
Ha.
İsterseniz şöyle bir açıp göstereyim çaydanlığı.
Açamadım Ayhan.
Hı?
Açamadım.
Niye? Bantlı ya.
Ee,
Nasıl bantlamışlar?
açılmasın diye bakmıştım. Ben de açamadım.
Hı. Yırttık falan.
Yırttım he. Kullandıkça beni hatırla diye mesaj çekmiş. Allah razı olsun. Allah kesesine bereket versin. Züccaciye dükkanlar varmış. Ben istemem dedim, ısrar etti. Elmas abla kullandıkça aklına ben geleyim. Ne olur bir kabul et dedi. Şöyle içine de bir yazı yazmış. Canım benim, Allah razı olsun. Nasıl çiçekli böcekliymiş. Ben de pek severim böyle çiçeği böceği. Ben takip ettiğimden biliyor bak. Görüyor musun Ayhan?
Hmm.
Boncuğu cınca ben pek severim değerli takipçilerim. O bir hatır gönül. Gerçekten benim çaydanlığım bir sürü. Hatta Ayhan şöyle assın bir göstersin Ayhan. Yok. Daha arkada da var. <laughs> Olsun.
Bura çaydanlık şişesi.
Şöyle de bir not göndermiş. Sevgili Elmas abla, bu hediye ben ve ailemden sana kullandıkça bizi hatırla. Kalp bırakmış. Hediye Afya, Afyon Bolvadın'dan gönderiyorum. Mutfağına uyumlu olsun diye çiçekli model seçtik. Seni çok seviyoruz. Her akşam televizyonda videolarını izliyoruz demiş. Allah razı olsun canım benim. Videolarında bize selam yollarsan çok seviniriz. Pektaş ailesi, Hüseyin, Hacer ve kızları Büşra sevgilerle demiş. Arkadaşlar bu videomda Afyon'dan Pektaş ailesine gelsin. Hüseyin abi, Hacer ablamın ve kızları Büşra'nın, e, Hüseyin abi ve Hacer ablanın ellerinden öpüyorum. Büşra'nın da o güzel yanaklarından öpüyorum. Allah razı olsun beni düşünüp gönderdikleri için. Bir de bu, bu videomda, bu ara konuşamıyorum arkadaşlar tekrardan. Selam videosu yapacağım. Bayağı bir takipçilerimin selamı birikti. Şöyle bir yere not aldıydım. İnşallah İbrahim Efe silmemiştir. Ya da yırtmamıştır. Heh. Portakal'ın yeğeni Gönül'e selam olsun Hollanda'dan. Portakal ablama da selam olsun. Mihriban Danacı ablama selam olsun. Fatma Akıncı Nevşehir'den selam olsun. Hayrun Nisa Uçarsu'ya selam olsun. Serap Şakalakoğlu'ya selam olsun. Gülsüm C L K YouTube ismi selam olsun. İlknur Mukul ablama selam olsun. Meral ablama selam olsun. Beyhan Çetinkaya'ya selam olsun. Gülseren Demir ablama selam olsun. Geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum.
Sakine Hançer ablama selam olsun. Ayşen Mehmetova Azerbaycan'dan selam olsun. Melek Ergün annesi, anne ismi Meral'mış. Melek Ergün bacımın annesi Meral teyzeme de selam olsun. Emine Polat ablama Konya'ya kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Emine Ahmet bacıma selam olsun. Leyla Kılıç ablama selam olsun. Semoş'uma buradan selam olsun. Serpil Güçlü bacıma selam olsun. Aynur Ay bacıma selam olsun. Sevim Tor ablama selam olsun. sıfır iki Adıyaman İstanbul'dan elli yaşındaki Nilgün Şahin ablama selam olsun. elli yaşın elli yedi Sinop Hanife Ünal'a selam olsun. Nurten Günger Gülsever İzmir, İzmir'e Nurten anneme kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Olcay Duyan Almanya'da yaşıyormuş. Aksaraylıymış. Zehra bacısına selam olsun. Ankara'dan Oya Güneş ablama kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Sebahat ablama selam olsun. Nazire Çimentay ablama selam olsun. Vedat Ülker abi Avusturya'dan kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Kanada'dan Nimet Duman ablaya selam olsun. Zeynep Öz hemşiremize kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Hollanda'dan Emine ablaya selam olsun. YouTube ismi Karakule. Selver ablama bir evladını kaybetmiş. Allah bol sabır versin inşallah Selver ablam. Allah mekanı cennet eylesin evladının. Rabbim hiç kimseyi evladıyla sınamasın bu dünyada. Gerçekten en büyük imtihan evlat imtihanı. Dilek Yiğit YouTube ismi yirmi dört yaşında, adı Şeyda'ymış. İstanbul Büyükçekmece'den İbrahim Efe'den istemiş ama İbrahim Efe ödev yapıyor. Benden selam olsun tüm sevdiklerime. Selam isteyip de gönderenlere Allah razı olsun. Kimse kırılıp darılmasın sevgili takipçilerim. Bu videomda bu e, ismini okuduğum takipçilerim mesaj göndermişler. Bana özellikle selam gönderebilir misin diyenler. Şimdi ben böyle bir selam videosu çektiğim zaman genelde hep şu yorumu alıyorum. Biz de sizi her zaman takip ediyoruz. İki senedir neden bize selam göndermediniz diyenler var. E, buradan da bunu açıklıyorum. Bunlar bu ismini okuduğum takipçilerim özellikle mesaj yazmış. Yani ayrımcılık yok. Benim için hepiniz aynısınız. Gerçekten Allah her birinizden razı oldu, olsun. Sizler benim ailem oldunuz. İyi günümde, kötü günümde, zor günümde. Allah ne muradınız varsa versin. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalımı izlemeyi unutmayın diyeceğim ama bu aralar gerçekten video çekmeyi hiç canım istemiyor değerli takipçilerim. İnşallah beni anlayışla karşılarsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.